Merhaba arkadaşlar, ben OnuronLine kanalından Mehmet. Bugün sizlerle The Last of Us'ın ilk videosu ile beraberim. İlk multiplayer videosu ile beraberim. Otobüs terminaller, terminaller haritasında oynuyoruz arkadaşlar. Av tüfeği ile oynuyorum. Teçhizatımı da hemen göstereyim size. Gördüğünüz gibi bu teçhizatla oynuyorum arkadaşlar. Oldukça e, arkalarından veya uzaktan adamları indirmeye çalışacağım. Yakından da gelirlerse fişekli tabanca ile öldür öldüreceğim arkadaşlar. Evet, otobüs terminali haritası güzel bir harita.
Watch my back. Okay, got it, got it.
Oyun hızlı başladı. <clears throat> Haydi bakalım. Şurada biri var. Daha yeni kutuyu açıyor.
Straggler.
Hadi be, kaçırdım. Bir kez aldım onu. Öldürdüm onu, kendim de öldüm o ara. Hemen şuraya pusmam lazım.
Hold on, I can patch you up.
İyileştirsin beni. Oradaki adamı öldürdüm. Bir tane daha adam var şu an. Eyvah, kaç. Yine öldüm ya.
Hold on, I can patch you up.
Adam geliyor koşarak.
Lucky you got my back.
Hemen şurada yaramı sarayım.
I need some meds. Watch my six.
Çakıladık adama.
He's down.
Arkamdan gelen birisi daha var.
Target down.
Onu da öldürdük. Evet, bayağı bir güzel başladık oyuna.
One less hunter to worry about.
üç kill ile başladım. Evet, orada şu adamı çakıladım. Beni görmediler buraya kaçınca.
One less straggler to worry about. Finish. Move out. That's one down.
Bunu da aldım. Evet, güzel. Gerçekten oyuna güzel başladık arkadaşlar. <clears throat> Hemen bir buradan yardım paketi çıkacaktır kesinlikle. Evet, yaramızı saralım.
Somebody cover me while I take care of this.
Evet, oyuna hızlı başladık gerçekten.
Hold up.
Bir bomba, bir de molotof yapayım hemen.
Hold up.
Çakın gerçekten yani çok etkili bir şey arkadan gelince.
Finish. Move out. Finish. Move out.
Oradaki adamların da e, dikkatsizliğinden aslında yararlandık. Oraya kaçtım, görmediler. Tekrardan çıktım, vurdum adamları.
Bombs armed. Heads up.
Evet. Adamlar tekrardan buraya geliyorlar. Şurada bir daha alalım şunu. Uuu, dibimizde. Keşke yine çakım olsaydı.
Target down.
Ama bu sefer de böyle aldım. Adam orada. Buraya bir bomba atayım.
Fire in the hole.
Bunu da infaz edelim.
Scratch one. Scratch one.
Hadi be, infaz etti o. <clears throat> beşe sıfır arkadaşlar. beş kill aldım. üç infaz. sıfırda yani hiç ölmedim. Haydi şurada kutuyu da açayım.
<clears throat> Takım olarak da iyiyiz şu an.
Watch my back.
Karşı takım hızlıca bizi öldürmeye çalıştı ama başaramadı bunda.
Okay, got it.
Zararlı çıktılar. Buralarda olabilirler.
I need a minute.
Dikkatli olmamız lazım.
Finish.
Burada gibi görünmüyorlar. Hemen kutuyu açalım. Aa, bomba.
I'm down.
Göre göre gittim ya. <clears throat> Ulan geri iyileştir. Adam iyileştirmedi ya. Evet, askeri nişancı ee, neydi bir dakika tam adını söyleyeyim. Askeri keskin nişancı silahını aldım. Parçalarla alınıyor oyundaki. Bayağı bir etkili bir sniper bu da. Birazdan göreceğiniz gibi.
Down one.
Evet, aldım. <clears throat> Onu infaz edelim, bir yere kaçmasın.
No one comes back from that.
Arkadaşım molotofu da boşa gitti orada.
Move out.
<clears throat> Oo, yukarıdan. Hadi be.
I'm down.
Alabilirim zannettim ya. <clears throat> O bana bakıyor burada, beni infaz etmek için uğraşacak.
Help here.
Ben de buradaki arkadaşa... Ah, yine çıktı oraya ya. Evet, kaça kaç gidiyoruz? altıya iki. Daha demin bir arkadaş bizi bilerek iyileştirmedi sanırsam orada. İstemedi yani iyileştirmek. <clears throat> Gözünün önündeydik. Evet. Gayet etkili bir sniper. Kafadan vurunca hem karşı takımdakini infaz ediyor hem de öldürüyor yani. İki işi bir anda yapan bir silah. Çok etkili. Hasarı full derecede. Oo. Çok oyun çok saldık ya. Değiştirmeyeceğim şu kurşunlarım bitene kadar. <clears throat> Dedik ama e, sonradan bir oyunu saldık cidden. Adamlar da bundan yararlandı ve e, bayağı bir fark kapattılar. Of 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 of. Şu adama yardıma gideyim. Yoksa ölecek bu. Öldü ya. Hadi adam orada. Ama adam kaçıyor.
Hold on. I can patch you up.
Öldürdü ve kaçtı. Hemen iyileştirelim. Aha geldi. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Son anda öldürdü adam beni ya. Ölmeden son şeyini yaptı. <clears throat> Haydi ya, böyle alacağız. Şu an durum dokuza sekiz. Adamlar yani kapadılar farkı. Bu bizim için kötü oldu. Tekrardan ilk başta ilk baştaki gibi toparlanmamız lazım.
I need a minute.
Şuradan çıkayım. Şurada sniper olabilir. Dikkat edelim.
Okay, got it. Move out.
<clears throat> Bizim hatamız adamların üstüne koşarak gittik çok çoğu zaman. Ve tek yakalandık çoğu zaman. Ee, o yüzden bayağı bir sıkıntı oldu. Şurada üstteki adamı alacağım. Aa, burada. Şuraya bir bomba atsam. Allah kahretsin ya. Kendime attım bombayı. Hemen yaramı sarmam lazım.
Take point. I gotta patch myself up.
Sarmadım. Evet, adamlar bayağı bir iyi geldiler cidden.
Somebody cover me while I take care of this.
Iska.
He's down.
Oo, adam ıska.
I need some meds.
Iskaladı orada.
Watch my six. Die.
Oo, birini daha aldım orada. Ah be, bu da beni aldı. Orada birini infaz ettim, birini öldürdüm ama yani başka bir şey yapamadım ya, dört kişilerde. Üf, geriye düştük ya. Vallahi kazandığımız oyunu verdik resmen. Hemen bir zırh alalım.
Okay, got it.
Evet, bundan sonra ölmek yok ya. Orada cidden kötü oldu ya. Orada birini daha alabilseydim kaçardım ondan sonra. İşaretleyelim şunu da. Adam koşarak geliyor. Canı çok az onun şu an.
Down.
Yardım verdi, evet, o düştü orada.
Scratch one.
Bunu da aldık.
Iced.
Oo, adamda Spectre var. Şuraya saklanalım. Şuradan bir bomba atacağım oraya.
Bombs on. Look alive.
Evet, onu almış zaten bizim arkadaş.
No one comes back from that.
Evet, güzel. Tekrardan maça geri döndük. Şu an durum eşit. Bakalım. Şurada kutuyu aç açmam lazım hemen. Kurşunum da kalmadı. Bir kurşun da alayım. Evet, güzel oldu. Molotov çıktı. Bombamızı da yapalım. Bir de silahımıza kurşun alalım.
Smoke's away.
Evet. Şuraya pusacağım. Şuraya bir bomba atayım.
Fire in the hole.
Oo, adam buradan geliyor.
Ağzını edeceğim ya. Yine kilimi çaldılar orada. Gel kardeşim, seni iyileştireyim. Ya of, pompalı var adamda ya. Y'ye geri dönüyorum. Son dakikaların en önemli silahı benim için yay. Evet, adamlar bir sıfır önde şu an. <clears throat> Bu eli çevirmek için yani fazla uzak değil, çevirebiliriz ya. Düzgün oynarsak, takım halinde oynarsak, ama ben takımdan çok uzağım şu an. Evet, acaba gidip bir iki kill alıp gerisini takıma mı bıraksam diye düşünüyorum. O adamı da burada yalnız bırak, yani bulmuşken almam lazım ya. Ya yeteneklerimi gösterelim bakalım.
Bomb's armed, heads up.
Bir bomba atayım. Kaçtı. Oo. Of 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 of. Kaç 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 kaç. Nereye kaçtım? Çıkmaza kaçtım.
Take point. I gotta patch myself up.
Yaramızı sardık. Gelsin ya, buraya gel. Bunu infazladık.
One less straggler to worry about.
Güzel. Evet, şu an öndeyiz. Adamlar iki kişi kaldılar. Biz dört kişiyiz, evet. Bir anda maçı çevirdik. Bir kişi çıktı karşı takımdan sanırsam. Evet, hemen bir bomba daha yapalım. Oo. Çivili sopa varmış, onu yapalım. Silahımızı da geliştirelim hemen. Arkadaşın arkasında oradaki. Gel buraya. Tam karşıda gördüm daha demin. İşaretleyemedim onu. üçe iki kaldık. Çok tehlikeli. Evet, ikiye iki. Kahretsin ya. Ne zorun var da gidiyorsun oraya ya.
Smoke headed their way.
Şuraya bir smoke atayım. Bakayım orada mı? Evet, çok tehlikeli şu an ya. Şuradan da gelebilir. Ne yapacağım? Biri burada. Tamam. Onu halledeceğim şimdi. Çivili sopamız var. Bunu unutmayalım. Çakımız var. Bu eli alabiliriz. Evet, hepsi aşağıda, arkalarından dolaştım gibi bir şey oldu şu an. Evet, birini bir kez vurdum. Hadi be. Çok salaklık yaptım ya. İkisini de vuramadım. İkisini de vuramadım cidden. Ağzını edeyim, nasıl atıyor bombaları ya. Gel gel. Gel aslan gel. Bunu aldım.
One less to worry about.
Evet, orada ikisini de alabilirdim.
Nice work. They're finished. Let's return to base.
Ama olsun, yine kazandık. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.